Çoğu zaman soğuk ve yalnız canlılar olarak algılansalar da kediler sahiplerine ve evlerine bağlı hayvanlardır. Göstermeseler de yokluğunuzdan acı duyabilirler. Gideceğinizi anladıklarında da bavulunuzu en yeni ve favori kestirme mekanı ilan ederler. Bir seyahatin yaratacağı stresi yaşatmaktansa, önlem aldığınız sürece kedinizi evde bırakmanız onun için daha sağlıklı olacaktır. Eğer seyahatiniz iki günden az sürecekse, yemeğinin bittikçe dolmasını sağlayan bir kap ve su şelalesi bırakarak günlük ihtiyaçlarını giderebilirsiniz. Gitmeden hemen önce kum kabını temizlediğinize emin olun. Siz yokken kedinizin canının sıkılmaması için etrafa yutamayacağı oyuncaklar yerleştirmeyi unutmayın. Pencereden dışarıyı izleyebilmesi için bir alan hazırlayın ve tüm pencerelerin, balkonların ve terasların kilitli olduğuna emin olun. Eğer seyahatiniz iki günden fazla sürecekse, onu günlük ya da gün aşırı ziyaret edebilecek bir bakıcı ayarlamaya çalışın. Evden ayrılmadan önce bırakacağınız bir talimat listesi bakıcının işini daha da kolaylaştıracaktır. Bakıcınız kedinizin yiyip içtiğine, fiziksel ihtiyaçlarını giderdiğine emin olmalı ve oyun oynamak için bir süre evde vakit geçirmelidir. Her ihtimale karşı kedinizin sağlık karnesini ve veteriner hekiminizin iletişim bilgilerini paylaşmayı unutmayın.